Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şu an e, Lüleburgaz'dayız. Çilek evine doğru gidiyoruz. Sizinle orayı gezelim bence.
Hadi gezelim o zaman.
Evet arkadaşlar, şu an gelmiş bulunmaktayız. Çok güzel bir yer bence. Kesinlikle gelmelisiniz. Ve burayı da resim çekilmek için yapmışlar. Evet arkadaşlar, şu an toplamaya başladık bile.
Evet arkadaşlar.
Buldun mu bir tane?
Yok bulamadım. Hep beyazlanmış, toplamışlar. Ama çok güzeller. Hep toplamışlar. Beyaz beyaz olan çilekler kalmış.
Aa, şurada köpek var. <laughs>
Şunları alsam mı ki? Tadına bakayım.
Al bir tane. Bak bakalım.
Bir tane.
<laughs> Bir tane çileğimizi bulduk şu an. <laughs> Aa, bak aşkım şurada var bir tane kırmızı. Şu yaprağın altında. Bak şu tarafa geçelim bence, bu taraf daha iyi.
Ama bunlar da hep beyaz aşkım.
Hayır o değil aşkım. Bak görüyor musun nasıl kırmızı bulmuşum.
Hmm.
Şurada da var.
Evet. Bu tarafta var galiba.
Evet. İlk çileklerimizi buluyoruz şu an. <laughs>
Ben hiç göremedim. Hepsini sen topladın.
Dur aşkım, sanki şurada da var.
Şimdi sen.
Bunlar da küçükmüş ama. Çok minnak. Bunu almayalım bence, burada kalsın.
Ben de buldum sayılır bir tane. Bak kalbe benziyor.
Buldun mu? <laughs> Evet çok güzel.
Hep toplamışlar. Herhalde bunlar yeni mi ekilmiş?
Galiba.
Kırmızılarını toplamışlar.
Aa, aşkım bak şurada da var bir tane, gördün mü?
Bu da biraz beyazlı gibi ama. Bunu atmışlar. Al. Sen de şuradan gördüm sanki.
Evet.
Al. Biraz beyazlı gibi ama.
Şu an buradan bir tane daha buldum. Çok minnak ama.
Evet, şuradan bir tane daha buldum.
Bir şey olmaz ya, değil mi?
<laughs>
Şu. Bu çok beyaz.
Sen tadına baktın mı? Nasıldı?
Yok, hiç bakmadım tadına.
Bakmadın mı? Yıkayalım öyle bakalım. O zaman. Şurada bir tane buldum gibi sanki. Bu çok minnak ya. Hmm. Biraz idare eder. Yıkamadan yiyen aşkım. <laughs> Nasıl tadı? Sildin mi?
Çok güzel tadı var.
Ya.
Gerçekten çok güzel tadı var.
Diyorsun. <clears throat>
Aynen ya.
Hı?
Şurada da var galiba. Oraya da bak.
Çok minnak bunlar. Minnak minnak topluyoruz.
Bak bir tane tam kızarmış.
Hı? Evet. Buraya mı gelelim?
Bulamıyor musun Özlem Hanım?
<laughs> Bulamıyorum. Bu taraflar kırmızı kırmızı görünüyor ama. Çok kızarmamış bunlar.
Bu olabilir.
Olabilir.
Al bunu da koy. Havası, kokusu tertemiz. Özlem Hanım çilek toplamaya devam ediyor.
<laughs> Çileklerimi.
Bayağı toplamışsın.
Evet. Bayağı topladım.
Evet arkadaşlar, tabağımızı doldurduk. Özlem Hanım hala doymuyor. Toplamaya devam ediyor.
<laughs>
Bu arada havada karardı iyice.
Yeter bu kadar. Hadi gidelim o zaman.
Gidiyoruz artık. Gerçekten çok zevkli toplaması. Güzel bir zaman geçirdik burada.
Evet arkadaşlar, çileklerimizi topladık ve artık eve dönüyoruz. Akşam oldu.
Arkadaşlar çok eğlendik biz. İnşallah bir gün sizin de yolunuz düşer. Buraya uğrarsınız. Ee, kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederiz. Şimdiden kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.